Herkese merhaba arkadaşlar. Granny üçe hepiniz hoş geldiniz. Neden üç biliyor musunuz? Çünkü ses giydiler, üç kişiydiler. Önce sevdiler, sonra dövdüler. Karnıma vurdular, karnım ağrıyor, burnum ağrıyor, karnıma... Evet.
Ne diyor lan bu?
Oğlum eskiden tek kişiden kaçamıyordum. Şimdi üç tane çakalla aynı evde olacağım ve onlardan kurtulmaya çalışacağım. Aile genişledi, gördüğünüz üzere bakın. Bunlar orospu, bu da orospu çocuğu. Ha bunun eline kim tüfek verdiyse bunu oyuncak mı sanıyorsun amına koyayım? Habire havaya ateş ediyorsun. Maganda Kurtuluş Savaşı'ndan kalmış bu tüfek. Burada beş adet zorluk seviyesi var. Ben normalde oynayacağım. Hard ve Extreme de var. Extreme en zoru galiba arkadaşlar. Extreme.
Ali dur! Ali! Ali dur!
Yani anladınız mı? Korkudan delirdim. İsmi bile beni delirtti. Bu kör topal yanlışlıkla bizi vurmadan oyuna geçmeye çalışacağım hızlıca. Kuralları okuyalım. İşte Granny seni duyar, ses yapma. Bu yaşlı adam pek iyi duymaz diyor. If you see Slendernia. Oğlum bu nasıl bir isim ama? Ya bu işte galiba bunların kızının ismi Slendernia. Onu görürsen hemen uzaklaş diyor, bu var ya. Zaten bunu görünce yaklaşmam herhalde. Teddy is pretty important. Teddy çok önemli. Ayı tuzağına yakalanırsan F tuşuna bas kurtul. Saklanabilirsin, beş günün var, tamam. Oyuna başlamadan önce düşmanlarıma bakıp birkaç raconsal söz söylemek istiyorum. Ayol sizi paramparça ederim bak. Çok uzadı bu konu. Başlayın. Yükleniyor. Girişte bakalım yine neler olacak. Hayret, bu sefer kimse beni kaçırmıyor. Nasıl oldu? Kurban keselim hep beraber. Ya oğlum. Bu kaşınıyor, bunun götü kaşınıyor. Milletin bahçesine ne diye giriyorsun ki sen? Bak hele. Ev değil, normal bir ev değil ha. Şato. Bu zenginler bu parayı nereden buluyor anlamadım amına koyayım. Nasıl böyle ev yapıyorlarsa var yemezler herhalde. Girdik, bu bahçeye girersek bence bizim çıkışımız olmaz. Yine bir tane yaşlı bir yerden fırlayacak gibi. Her oyunun başlangıcında olduğu gibi. Oğlum nereden çıkacaklar acaba? Sağımda mı? Hmm. Bu düzenek Topkapı Sarayı'nda yok amına koyayım. Köprü yapmışlar. Ya nene ya da dede bir yerden çıkar şimdi bir tane bastonuyla kafama vururlar. Welcome yazmışlar, sanki çok misafirperverler de. Ne olacak lan? Dedo! Amına kodum çocuğun. Eline almış av tüfeğini bizi vurdu. E şimdi biz polise de bir şey diyemeyiz. Hakkıdır. Meşru müdafaa hakkını kullandı. Adamın bahçesine bu saatte gizlice girersen olacağı bu. Day bir. İngilizce bilmeyenler için gün bir demek. <laughs> Birinci gün demek yani. <laughs> İngilizce ya. Bir şey diyeceğim, ben kanamam yok mu? Adam üzerimde pompalı tüfek test etti de. Her neyse şu kapıyı zorlayalım. Açılmıyor. E nasıl çıkacağım ben buradan? Evet galiba her şeyin sonuna geldik. En iyisi şu köşede çömelip ağlayayım. Her şeyi denedim, olmadı ana, olmadı.
Her şeyi denedim.
La harbi açılmıyor. Nasıl gideceğiz? Burada bir yerde anahtar mı var? Bir şey de parlamıyor. Bir dakika, o nedir? Aha da neşter gibi bir şey buldum. Bununla açacağız galiba.
Deliye tıka. İşte dayı bizi böyle sıkıştıramazsınız. Biz aklımızı kullanırız, çıkarız. Ama bu oyun öbürlerinden daha zor olacak gibi, daha ilk kapıyı yarım saatte açtık. Hadi lan. Her kapıyı ben böyle açarsam Granny götümü siker benim. Her kapıda bu kadar zorlanırsam. Nerelere gidelim? Şurada bir oda var. Ne yaradığını bilmiyorum. Mutlaka bir zamanlar bir şeylere yarıyordur. Oha bu ne lan? Bir dakika. Şu arkadaşa bir yardımcı olalım. Kilitli kalmış burada garibim. Benim gibi anahtar da bulamamış. Şansı yaver gitmemiş. Ben de... <laughs> Ananı sikeyim, ne oldu lan? O neydi lan? Arkadaşlar bir şey geldi az önce, gördünüz mü? Slendernia dedikleri o muydu? Böyle bir salise falan gördüm. Aklım gitti amına. Her neyse. Bu arkadaşın nabzı atmıyor gibi. Dur hele, çok fazla ses geliyor. Hey, bütün bildiklerini anlat. Çıkış nerede? <laughs> Aramızdaki fark ne biliyor musun? <laughs> Benim ses tellerim var. <laughs> Ben konuşabiliyorum. Benim derim de var, üzerimde etim de var yani. Sen hiç her şeyini kaybetmiş bir yıkıksın. Sen bu hayatta bir kaybedensin. Oğlum şaka baka, bu odada sadece bu iskelet için mi açtım ben bunu? Rahmetlinin ayakları epey büyükmüş. Nereden gideyim ya? Şu aşağıya bir bakacağım. Burası bodrum olmalı. Burada bir çıkış olabilir. Şu ne? Paraya ihtiyacım var. Coin'e. Coin'i atacağız ve çalışacak. Şurada da saklanma dolabı. Güzel. Aşağı gidelim. Ulan ruh bir daha karşıma çıkmaz değil mi birden? Giriyorum. Güzel. Bu sapık kimdir amına koyayım? Bu niye beni takip ediyor? Ulan bu ötüyor amına koyayım. Ötüyor. Lan nasıl bir şeydir bunlar, her tarafı alarm kurmuş. Teknolojiye geçiş yapmışlar. Görmeyeli amına kodumu yamyamlar. Bu alarmı nasıl kurdunuz? Bir yere saklanmalıyım. Dur dur dur. dur. Ötüyor ya yarrak gibi. Aşağı gitmeyelim o zaman. O öten şeyi susturmamız lazım. Granny şimdi gelmeye bakar. Bakmaya gelir <laughs> pardon. Aşağı gitti gördüğünüz üzere. İki kişi aşağı gitti. Ulan bunlar aşağıdayken ben yukarı mı çıkayım? Aynen de öyle yapayım. Git üst kata git, üst kata git. İki enayi bodrumda birbirlerini elliyor. Üst kattayım, burası ne odası? Pompaki odası mı oğlum? Hiçbir şey yok. Boş beleş bu arada ses çıkardık yine arkadaşlar. Ay direkt dışarı açılıyormuş. Ben şu an zemin kattayım ha. Ne yapayım, nereye gideyim ya? Ne pis ev anasını satayım. Bir şey buldum, kokonat. Ne yapayım, bu malın kafasına mı fırlatayım? Rahat vermiyorlar insanı. Çok müzik arttı, ne oldu ki? Kendi mi geliyor? Geliyor vallahi. Geliyor. Ulan bütün beynimi kullanmalıyım. Amına koyayım, bütün beynim yetmiyor. Nereden? Hani nereden? Hadi gel kovala hadi. Dönerim dururum, dönerim dururum burada. Aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Ay! Ananı sikeyim. Bunun elinde tüfek olduğunu unutmuşum. Geçen bölümki gibi elinde sopa var zannettim, tüfek olduğunu unutmuşum. E bu tüfeği doğrultuyorsa ben tüfekten nasıl kaçayım? Kurşundan da hızlı değiliz ya. Eskiden merhametliydi, sopayla bayıltıyordu. Şimdi direkt öldürmeye yönelik oynuyor.
Çok zorlaştırmışlar ya. Bir de bunlar yetmiyormuş gibi bir tane orospu çocuğunu koymuşlar hayalet. Ben burayı açmamış mıydım, yine mi kilitlenmiş? Gerçi ben niye hep burayı açmakla uğraşıyorsam? Bu bir sikime yaramıyor ki. Ehe. Ananı sikeyim. Oğlum bu ölüyle o şey yapıyoruz diye hep çarpılıyoruz amına koyayım. Ben bundan sonra bununla dalga geçmeyeceğim. Gerçekten ne zaman ona bir şeyler desem çarpılıyorum. Şu kapıyı da açmakla uğraşacağız. Kapıda ses çıkıyor. Bak, aha tüfeği var, tüfeği var, tüfeği var. Zikzak amına kodumun çocuğu. Ya bu bu ele iyi nişan nasıl alıyor bu yaşta? La tüfeği kim verdi o malın eline? Ne, ona yumruk mu atayım yani? Mermiye yumruk mu çekeyim? Bundan sonra sana dalga geçmeyeceğim. Kapıyı açtım. Saklanalım, yavaş olalım. Ses çıkarmayalım. Ayak sesi. Granny. Ananı sikeyim, analı kızlı orospular. Ne oluyor, ne oluyor? Ne kör oldum. Ya amına koyayım, fare ters döndü. İki saat yukarı baktım ya. Aa oğlum ne kadar zorlaşmış bu oyun. İmkanı yok, ben bitiremem yani. Dördüncü güne geldim. Daha bismillahirrahmanirrahim hiçbir şey yapamadım. O hayalet benden ne istiyor bilmiyorum. Kendine eğlence buldu. Orospunun çocuğu. Normal yok ki ailelerinde. Düşmanlar amına koyayım. Sevgi görmemişler ki, hep birbirlerine vurmuşlar. Kimse bunları öğretmemiş gibi. Neyse ki sağırdır kendi. Bu nereden bizi gördü ya? Nereden bizi gördü? He? Granny, aşk bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Üst kata kaçayım. Oğlum ben sana demedim mi? Kaçar. Kaçarım demedim mi? Şimdi burada bir yerde saklanacağım. Ondan hızlıyım arkadaşlar. Bir dakika, panik yok. Şurada bir yerde dolap yok mu arkadaşım, dinleneyim. Ay orospu çocuğum kendi evini tanıyor tabi. Tamam, düştüm buraya. Nereye gideyim ya? Saklanacak hiçbir yer yok mu? Buna zaman kaybedemem. Ne? Çok pis tezgaha getirdiler. Şurada saklanayım en iyisi.
Do you want to play hide and seek?
Ses çıkarma, ses çıkarma. Kapı gibi var ya. Açtım. Ya her yerden mermi var ama tüfek yok abisi. Bu mermileri ne yapayım? Götüme mi sokayım tüfeksiz? Şu nedir? Bu ne oğlum? Noel Baba mıyım ben? Evin bacasına mı girdim? Tuş da var. Elektrik yok. Bu asansör mü lan acaba? Evin asansörü de varmış ama elektriğimiz olmadığı için şimdilik çalıştıramıyoruz. Neyse, öğrenmiş olduk en azından. Bu oyunda niye bütün... Do ne oluyor la? Yine geldi. Kocası gelmesin de bununla yine bir şekil baş ediyoruz. Kocan gelmesin de o senin kocan ne yürekli adam lo. Attığını tutturuyor ha. Aa, aa. İlerle amına kodumun yaşlısı. İlerle.
Ne diyor lan bu?
Kocası nereden çıktı? Kocası hiç ortada yoktu lan. En fazla bu kadar şanssızlıkla ilerleyebilirdik arkadaşlar. Büyü müyü mü var üzerimde ya? Biri bizi nazar mı etti, ne oldu? Beni kim nazar ediyorsa gerçekten bir gün tutup ellerini sıkacağım, diyorum ki çok kudretli nazar ediyorsun. Gerçekten işini layıkıyla yapıyorsun. Aa, çok güzel, bütün memlekete haber verdi burada olduğumuzu zil çalarak.
Beşinci gündeyiz. Ulan neyse, ilk elin günahı olmaz, en azından yerlerimizi keşfettik. Garajda bir adet tren var, onu anladık. Karı koca beni peşliyorlardı. Tek eğlenceleri bendim. I see you. Ben seni ama görmüyorum. I don't see you. Aha. Tezgah. Karısı nerede ya? Kaç kaç kaç. Şuraya saklan. Amına koyayım, böyle saçmalık olur mu ya? Ya böyle aksilik olmaz ama bak. Abi. Yakalandık. Beş kere filan oyun bitti. İlk, ilk elin günahı olmaz, kaybettik. Ne yapıyorlar? Ben yine arabanın bagajına bindirdiler. Bakıyorlar. Rahatsız oluyorum, gider misiniz? Arabaya torpil attı orospu çocuğu. Hadi bana acımıyorsun, arabaya da mı acımıyorsun? Amına soktum, bir de havalı yürüyüş yapıyor. Götünü siktim çocuğu. Kör topal orospu evladı. Gözlük de takıyor. O gözlüğü senin götüne sokacağım ben. Bak hele. Bu bile kendi havalı zannediyor. Sen millete ne yapacaksın? Edit yapın buna. Bunun amına koyarım ben. Game over. Çok zoruma gitti. Ben hiçbir şey başaramadım. Bu kadar erken ölmem var ya. Resmen yani. Yine ben profesyonel moda geçecek ama. Profesyonel. Au, ulan kulaklığa vurdum. Kulağıma basınç girdi. Neyse işte profesyonel moda girmeye başladım. Artık şaka yapmayacağım arkadaşlar. Ciddi oynayalım. Bu hayatta böyle şakaya vura vura şey yaparsak hiçbir sikimi başaramayız yani. Biraz ciddi olalım. Yani ben şu evde tutsam zekamın yüzde yüzünü kullanarak kurtulmaya çalışacağım. Ses çıkarmadan eğiliyorum. Ben anlamadım bu, bu ne yarrağıma yarıyor. Aa, bu sefer burada bir ayıcık gördüm. Bu ayıcık neye yarıyormuş biliyor musunuz? Bu evde bir tane hayalet var ya, o hayaleti öldürmeye yarıyormuş bu ayıcık. Yani bu ayıcın içinde zaten o hayalet varmış. Te Teddy o kızmış zaten. Kalp atış sesi nerede geliyor lan? Kemi ameliyatta gibi hissediyor. Ananın am ananın amı beş yandan gitmişler. Bir orada. Ya oğlum beni böyle araya sıkıştırmayın. Tam kaçacağım kaçacağım sıramda arka o orospu dönüyor. Beni bir üç saniye zaten şoka sokuyor. O sırada o kaftar tüfeği kaldırıp beni öldürüyor işte. O ayıcığı bir beşiğe atacağız ve hayaletin ruhu kaybolacak. Burayı da açmak için bir anahtara ihtiyacımız var. Şuraya iki tane sürahi koyacağız galiba. Bir tane tahta buldum. Neye yarıyor acaba? Kendimi savunmaya mı yarıyor? Her neyse amına koyayım. Her yere bir ses yapalım da. Kokonat buldum. Bunu da yarabiliyoruz şimdi şaka bir yana. Tamam, dışarı gidebildik. Bu kokonatı burada açacağız. Dışarıda ne güzel cırcır böcekler ötüyor. Cırcır böceği olmak isterdim amına koyayım. Kıyamet mi kopuyor, ay mı parçalanıyor, hiç umurlarında değil. Sabah akacak vık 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 vık. Ay, orospu! Kestik, ne çıktı bundan? A, padlock key. Burası nereye açıyor amına? Kulübeyi mi açıyor acaba? Hemen geldiğimiz gibi bakalım. Çabuk. Hayır, bu shit key. Padlock key. Aşağıdaki yeri de açabiliyor olabilir. Ha neyse, sonuçta bir anahtar bulmamız da epey iştir. Ama Granny'yi buraya çektik ha. Kötü. Yaşlı geliyor. Şurayı olabilir. Bir dakika.
Açmıyor bu, ne sikimi açıyor amına. Elə bir anahtar vermiş. Ayı tuzağına yakalandık. Kurtulmam lazım. Ayı tuzağına yakalanan bir Hanzo'yum ben. Lan bu anahtar nereye açıyor ya? Lan senin yerinde bir anahtarlık var mı? Göt. Lan götünde bir yerde anahtar yeri var. Ötme. Ötme, şakanın sırası değil. Kara mizahın da bir dozu vardır.
Kaçırmayın o dozu.
Seninle dalga geçmeyeceğim. Seninle her dalga geçtiğimde sen bence var ya önemli bir insansın yani. Ama huyum kurusun. Pişt. İskeletler neden lahmacun yemez biliyor musun? Çünkü mideleri yoktur. <laughs> Şimdi bu sözüm seni incitmiştir ama senin kırılacak bir kalbin de yok. <laughs> Oğlum bu kilit nereye açıyor? Weapon key, silah anahtarı. Kalsın elimizde. Karı koca başımıza bela oldular. Arabada bir şey var mı? Bagaj. Ananı sikeyim. Git canavar, git canavar, git canavar. Ne oldu? Serdo o bizi öldürdü. Ona bakmayacaktık aslında. Ben kafamı çeviremedim ki. Önce ben o, o hayaleti... Granny gel, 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 gel aşağıda sikiş. Gel. Gel aşağıda halvete girek, gel. Gel. Yaşlısın biliyorum, kuduruyorsun. Kocan doyuramıyor değil mi? Gel. Gel ben genç bir erkam. Saniyede yirmi dilde erbeli genç bir erkek. I doesn't work. I net fuze. Ananı sikeyim orospu çocuğu, orospu çocuğu, orospu çocuğu. Gel gel üst kattayım, gel gel gel. Gel üst kattayım gel. İki deli bir araya gelmemeliydi. Belki de bu kadar sevmemeliydi. İkisi üst kata gelemiyor. Bunu öğrendiğimiz güzel oldu da ben niye çatıya çıktım? Çatıya çıktım biraz ayı mı seyredeyim? Çok romantik değil mi sizce de? Burada bir kuş var. Karga. Ne arıyorsun lan? Aha bir dakika arkadaşlar, önemli bir eşya buldum. Şu ayıcığı burada bırakayım. Versen şunu. Vermiyor, siktir git. Amına kodumun çocuğu. Gak nedir? Sahiplenmiş yaratığa bak hele. Ver lan onu. Çıktım baktım şu dala. Bu karga ne bu dala. Karga seni vurarım, kanadını kırarım. Oğlum o bana lazım. Bak senin dilinde anlaşalım. Sen onu bana ver. Ben sana bir kilo portakal getireyim. Ne buna portakal yemez ki. Ne yer ki bu? Leş getireyim. Fare leş. Ga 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 ga.
Dayı ne diyorsun?
Asik. Kış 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 kış. Alaycık al, alaycık. Alaycık anana sık. Şu bir dönüm arsa içerisinde yaşayan herkes mi yabani olur? Kargası bile insana şey yapıyor, zorluk çıkarıyor. O elektrik kolunu versen gagalarına sakız yapıştırırım. Git hadi. Cibili cibili ka ka ka. Kalk. Bu kargaya iyilik yaramıyor. Bunu ancak zoraki kovacağız. Silah milah elime geçerse bunun üzerinde de deney yapacağım yani. Normalde hayvanlara karşı çok hassasımdır da düştüm. Düşünce ölünüyor mu? Öldük. Düşünce de ölünüyormuş. Bilmedim ki.
Bu sefer de beni çatıya çıkardılar. Hayır. Hayır yapma yalvarırım. Aa, ooo. Oğlum o timsahı nerede buldunuz lan? Game over'ı ben size gösteririm. Benim dedemin bir sözü vardı. Neydi biliyor musunuz arkadaşlar? Evlat, ne zaman kaybedersin biliyor musun? Hiç kazanamayacağını düşündüğün zaman. Ya bu hiç aklımdan çıkmaz. Gerçeği söylemek gerekirse benim dedem asla böyle şeyler söylemezdi. Tek söylediği şey, gözlüğümü gören oldu mu? Gözleri net görmezdi. Cidden bitireyim bu sefer de yapamazsan kendime olan öz saygımı iyicene kaybedeceğim ha. Hadi lan. Bir gün başımıza böyle bir iş gelse demek ki ben hiçbir şey, sikimi yapamam yani. Ölmeyi beklerim. Çünkü gerçek hayatta üç kere deneme şansım olmayacak. Yani katil demez. Ay Umut seni gördüm ama görmemezlikten geleyim demez. Asla demez. Bu malın kilidini her seferinde niye açıyorum bilmiyorum ama hep böyle açma gereği duyuyorum. Anlam veremedim bir şekilde. Ne o yazıktır ya. Şok şok şok. <laughs> Ah ah. Çarpıldık. Ya ben bununla bununla dalga geçmeyelim demedim mi size? Ben bununla dalga geçmeyelim demedim mi? Açtım burayı. Orospunun çocuğu. İhtiyar bunak. Dede. Diş telini getirmiş mi? Aa uyudu. Silahını bıraktı uyudu. Silahını bıraktı uyudu. <laughs> Zafiyet gösterdin. <laughs> Şimdi ömür boyu uyu amına kodumun çocuğu. Çok uykun geliyordu, ben de seni uyuttum işte. Bakın beleşe silah buldum ve bir mermim daha var. Etraftaki bütün mermileri toplayayım. Dur Granny piçi nerede, onu da bir bayıltayım ben. Nerede o? Amına değmedi.
Kör gözünü sikeyim.
Ulan zaten topu topu üç mermim var, biri de değmedi. Nereden vurayım? Bir yaşlıyı öldürücü yeri neresidir? Hızlı karar ağzı. Şunu da kullanayım. Burada da arkadaşlar başka bir silah var galiba. Bakın. Bu da sapan. Çok güzel. Ama sanki bu daha iyiydi gibi ama yine de neyse bunu kullanalım bir süre. Fark etmiyor çünkü bunda mermi sıkıntımız olmayacak. Taşı her yerden toplayabiliriz dışarıdan. Herkesten intikam alacağız. Vakti ve zamanı var. Karga neredesin? Ben sana demedim mi? Ee, la kargalarla ilgili bir atasözü vardı. Neydi ya? Damlaya damlaya sakla zamanı gelir zaman. Besle kargayı siksin götünü. Sana bir kere daha şans vereceğim. İyilikle o anahtarı ver. Ulan hiçbir hayvan hakkı bundan sonra bana hesap soramaz. He? Uyarı ateşiydi kafana, üçüncüsü kafana gel. Ölmüyor niye? La öl. Amına kodumun çocuğu. Sapan buna işe yaramadı. Oğlum bu sapan ne etkisizmiş ya. Bunu ancak tüfekle öldürebiliyoruz kargayı galiba. Bu arada bu bahçedeki göl de çok güvenli. De düştüm içine. Göle düştüm. Göle düştüm bir dakika. Nasıl çıkacağım? Göle düştüm. La bir insan... La yasal değil, bunu nerede buldu? Timsah besli, karga besli, hayalet besli, kocasını besli. Bir bizi besleyemedi amına kodumun evinde. Bizi de besle, ben de timsah gibi beni besle amına koyayım. Ben de onun gibi durayım orada. Niye beni vuruyorsun sadece? Üst kata gideyim ben o silahı bir daha alayım, ben size göstereyim merhamet neymiş. O silahı bana bir daha verin.
Bir daha ver. He? Ne dedin? Ananın amı. Ya ben bir daha arkadaşlar bir daha yanacağım, sıfırdan başlayacağım. Vur beni. Vurun, vurun analı kızlı vurun. Bir daha başlayacağım. Bu son denemem olacak. Olmadı olmasın ya. Bu sefer gerçekten ciddi oynayacağım. Adamlar çalışmış. Rayların önüne koydular. Trenle üzerimden geçecekler. Beni pestil yapacaklar. Hızını almak için bir de geriye gidiyor ya. Raga bak. Sanki yavaş gitse ezilmeyeceğim. Rabbim bizi beterin beterinden korusun. Bitirenlerin dört eli yok ki. Onlar da senin gibi bir insan. Şimdi ben üç dört kere oyunu kaybettim diye ben bitireceğime inanmıyorsunuz değil mi? Aslında biraz haklı olabilirsin. Bitiremeyeceğim ne acaba? Hayır bitirebilirim aslında. Biraz kendini vermen lazım. Bitecek. Bu sefer inanıyorum bitecek. O treni çalıştıracağım arkadaşlar. Trenin anahtarını, vitesini, o elektrik şalterini ve bileti bulacağım. Kaçacağım. Tamam, söz veriyorum. Ama bak açılmıyor. Amına koyayım açılmıyor. Çok uzun süre alıyor. Bu benim var ya hayatımı alıyor şu an. Yani gençliğim bitti. Buna iyi davranacağım lan. İyi davranacağım. Çok fit görünüyorsun. Bir derik bir kemik kalmış. O no no boşalıyor mu oğlum? Gidin yatak odasına gidin yukarı. Ayıptır lan bu yaşlılar da iyice cıvıtmış ha. Yaşlıdır diyor, saygı diyoruz amına azgınlık yapıyor. Yerdeki ananın ama ananın ama bu orospu hayalet siz mi? Bu arabadan bir şey çıkmadı bu sefer. İki tane mermi var. Oo, buradaki asansör çalışmaya başlamış. Sikinin keyfine göre çalışıyor amına koyayım. Bazen işe yarıyor, bazen çalışmıyor. Nefes alamıyorum. Safe key denen bir key anahtar buldum. Ayı tuzağını gitmiş salonun ortasına koymuş. Salonun ortasında ayının ne işi var? Her bu. Sağır orada. Şunu bulduk. Neyse bunu bulmak da bir şeydir en azından. Bunu götürelim aşağıya. Bir yerden başlayalım. Bir şeyleri tamamlaya tamamlaya yavaş yavaş. Elektrik panelini bulduk. Güzel, hiç yoktan iyidir yani. Gideyim bunu oraya takayım. Buradaki şey ötüyor ya, ondan da gıcık alayım. Ötme sak. Ötme götünü sikerim, ötme. Bak haber veriyor. Ben, beni takip ediyor. Onlara haber veriyor. Kaldır şu şalterleri. Ven ven ve yarrağımın başı. Şimdi ne var ne yok herkes buraya gelecek. Şurayı da açtık tekrardan. Hiçbir şey yok. Dur. Bu ne? O silahın anahtarını bulmam iyi oldu. Sapanın anahtarı. Sırada kaldı bulacak üç şey. Oh, silahı aldım. Çabuk ver. Sapanım var. Amına kodumun çocuğu. Gittik bir mermimizi de bu orospuya harcadık saçma sapan. Mermim nereye gitti? Tüfekçi geldi. Vurma. Kıyma bana. Neyse ki tutturamadı kör orospu çocuğu sakat.
Acilen ben yeni bir taş bulmam lazım. Onun silahı varsa benim de sapanım var, gel. Taş devrine ve sanayi devrimi, hadi. Kim kimi yerse amına. Gel. Dedeyim diyorsun ya, büyüğüm diyorsun ya. Bir taş daha buldum. Hmm. Al bu taşı edebinle otur amına kodumun çocuğu. Bak bu da kocasıdır, dünyada haberi yok bak. Götüne gireceğim böyle. Oh. He? Ha. Nene. Nene. Al kılıçsın. Ha. Aha. Oğlum bayılsanıza, bu ayakta uyuyor amına. Geleceğim oğlum, hepsine sıra gelecek. Amına kodum orospu çocuğu be. Hep hayalet benim mermilerimi alıyor aslında ha. Yoksa ben mermilerim çok. Hep o hayalet alıyor. Bu ben bu kargaya bir garezim vardı bu yarata. Sen konuşmaya bile değmez. Şey buldum. Ee, tren anahtarı. Tren anahtarını da şuraya atalım şimdilik. Şurada kalsın bak. Tam şurada kalsın. Unutmayalım yerini. Bu sapanla yine biraz da işimiz var. Bitmedi yani. Şurada açılmayan bir kapı var ya. İşte artık açılacak. Gir içeri. Camdan giriyoruz. Bir şey bulabilecek miyim? Aşihet key. Bu muydu yani? Tekrardan mermilerini doldurdum. Bu safe key burayı mı açıyor? Bu benim işim, işimi görmez. Bu benim işimi görmez. Geri alırlar. O yüzden tüfek burada kalsın. Şu Hindistan cevizini alayım. Bununla bahçeye ineceğim Hindistan ceviziyle. Ne çıkacak? Coin çıktı. Harika. Bunu da aşağı götüreyim. Bununla da bilet alacağız. O robotu susturacağız. Fişimizi ver. Atıyoruz. Çabukla. Sus payı aga. Siz, biz de bu yolun yolcusuyuz. Al bakalım. Al. Bileti kontrol ediyor. Açıyor mu bak. Oğlum orijinaldir yarram, coin'i bulduk. Harika. Anahtarı zaten bende trenin. Ee, bir de vites topuzunu bulursam bu iş, bu iş oluyor. Vites topuzunu bulmam lazım.
I see you.
Hayır, sadece bluff yapıyorsun. Beni göremiyorsun. Hiç de göremeyeceksin orospu. Ya bu nere anahtarıdır? Hala çözemedim. Şura mı? Evet, odunluğun anahtarıymış. Teddy. Bu Teddy arkadaşlar, bahsettiğim hayalet. Şimdi bu hayalet nasıl yok edilir size öğreteceğim. Ondan kurtulayım zaten, en çok kini karga, bir, bir kargadan nefret ediyorum, bir de ondan zaten. Ha, geldik. Ay bayılacağım galiba. Bacağım gitti. Nerede? Bu beşiğe fırlatıyoruz. Bak izleyin. Anıları depreşiyor. Geçmişinde yaşadığı travmalar. Duygulanıyor işte, üzülüyor. Ama kendi travmalar yaşamış diye bize de yaşattı amına koyayım bunca zaman. Karşılığında bana padlock key verdi. Slenderni artık yok galiba. Bir dakika, ben bu Granny ile kocasını tekrardan bir bayıltayım. Rahatça evin etrafında dolaşabileyim. Bunlar beni çok sıkıntıya koydu ya yine. Yine bak sinirlenmiyordum, sinirlendim birden. Nerede o ile kocası? Ay, kes amına kodumun çocuğu. I see you. Sen görüyorsun, ben de seni tüfekli bir şekilde görüyorum. Amına kodumun yandan yemişi seni. Bayılın, bir daha da kalkmayın. Sizi bir daha affetmem ha.
Şimdi hızlı hızlı her şeyi sakince düşünelim. Ne eksik yapmışız? Neyse tahtayı bulduk. Bu tahta da bir odaya gidiyor. Belki bu sefer topuzu buluruz. Granny ile kocası yok yani. Hayat ne kadar güzel lan. Şimdi bunu buraya yerleştir. Geç. Ey ben buradan geçtim. Burada ne var? Hah. Bak trenin şeyini buradaymış amına koyayım. Bu nasıl bir odaysa. Buraya gelmek için saatlerdir uğraşıyorum. Bunu da bulduk. Tren her şeyini an itibariyle bulduk arkadaşlar. Şimdi götürüp takabiliriz. Tren elektrikler tamam. Bilet tamam. Bir bunu koyacağız. Sonra da basıp gideceğiz işte. Bir de anahtar. Çok güzel. Bu Granny bu vites topuzuyla kendi tatmin etmiyorsa ben hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi yukarı gideceğim. Bir anahtar kaldı. Anahtarın da yerini biliyorum. Ama anahtarı almadan önce onlarla biraz da oynayacağım. Granny ve kocasıyla biraz daha kinimi gidereceğim. Tüfeğim neredeydi benim? Hele bir dur, hele bir dur. Uyanmış. Ver tüfeğimi, ver tüfeğimi ver hele. Ha. Gel neredeydi o? Beyin görmüştü. Töre namus intikam. Bu yaptığınız bütün kötülükler, bütün namussuzluklar için. Ulan neredesin amına koyam? Töre seni öldürmemi istiyor. Orospu, paytak paytak yürüyüp töreye namus getirmişsin böyle yavşak. Puh, amına kodumun çocuğu. Töre hatta bir mermi daha sıkmamı istiyor. O Granny sopayla ben az kafama vurmadı. Ondan da bir intikam alıp geleceğim arkadaşlar. Bir tane de ona patlatayım. Gel. Koca, kocana mı üzülüyorsun? Seni de onun yanına gönderelim. Bak silahı sopa çekiyor bak. Bunun sonu ne olur biliyor musun? Git. Git. Sıkmak istemiyorum. Sıkıştım. Buna mecbur kaldım. Ver bakayım şu anahtarı. Artık bu evden gideceğim. Kapıları kapatalım. Basıp gidiyorum ha. E çalışıyor. Çok güzel. Başta geri geri gidiyoruz. Granny ile kocasını ben son tüfek manyağı yapmıştım ya, gelemiyorlar galiba. Bas oğlum, son gaz bas. Kapıyı kırar ya herhalde tren. O kadar değil yani. Kırdı, kurtulduk. Trenle kurtuldum. Depresyona girin şimdi. Şimdi o birbirinizin küflü yarrağını amına yalayın hadi. Siktir. Orospu çocuğu. Bak bu da özürlü kızları. Sen tabi sonları olurum yani. Bitirir. Uf, kollarım nasıl sert. Uf. Göğüse bak. Uf. Kaslarımı görürsün. Aslında bence bu sefer bu üçünü boşuna öldürdük. Ha, sonuç olarak onların arsasına giren bizdik. Hatalı olan bizdik. Hem suçluyuz hem güçlüyüz bu oyunda. Üçünü de bitirdik arkadaşlar ve kaçtık. Ya ben dedim bana bulaşmayın. Ben bu dünyada bulaşılabilecek en kötü insanım. Ben kindarım, kindar bir adamım. Hatta arkadaşlarım bana kindar süt dilimi der diye boşuna demedim. Neyse arkadaşlar, bu tarz farklı korku oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atıp abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.